Sultanım, hediyenizi aldım. Lakin hatunu tanımam etmem. Yazık oldu biçareye. Her daim olduğu gibi gene bir günahsız kurban edildi.
Sana git dediğimde gidecektin Gülbahar. Sözümü dinlemedin. Şimdi sen gitmek istesen de ben yollamam seni. Gözümün önünde, elimin altında olacaksın. Kedinin fareyle oynadığı gibi oynayacağım seninle. Her gece yattığında sabah kalkmak için dua edeceksin. Sonra bir gün, hiç beklemediğim bir gün canını alacağım.
Sultanım.
Ne oldu Halil Paşa? Mühim demişsin.
Yazık ki korktuğumuz başımıza geldi sultanım. Emriniz üzere Anadolu'ya geçtim ve İlyas Paşa'yı takip ettirdim. Şam'a geçmemiş gafil. Balıkesir'e çekilmiş ve orada asker topluyormuş.
Valide.
Konuşmamız gereken bir mesele var. Mühim. İlyas Paşa Şam'a gitmemiş, Balıkesir'e dönmüş. İsyan için ordu topluyormuş. Ben sana dedim Murat, buradayken alacaktık hainin kellesini.
Zehirli sarmaşık gibi dört yanımızı sardılar. Nereyi kessem başka yerden sarıyorlar.
Bugün sarayda bir Cizvit haini yakaladık.
Elebaşları olan rahibin cesedini bulduk. Acem elçileri de bu işin içindeymiş. Onlar da kaçtı.
Durduk yere hediye getirmez Acemler. Böyle olacağı belliydi.
Siz merak etmeyin validem. Hepsinin sonu yakın. İlyas Paşa'nın kellesini de bizzat ben alacağım.
Payitahttan ayrılmanı istemiyorum Murat. Bir kere ayrıldın, canımdan oluyordum neredeyse.
Allah korusun validem. Ağalar!
Hünkârım.
Ahizade Efendi'ye haber verin. Gelsin. Arz odasına.
Emredersiniz hünkârım.
Ahizade'yi niye çağırıyorsun? Ne alakası var bu mevzuyla?
Ben de bunu merak ediyorum validem. Zira İlyas Paşa'yı ısrarla göndermemi tavsiye eden Ahizade Efendi'ydi.